Merhaba arkadaşlar, Ne Nasıl Yapılır YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Vahap Apaydın, dağcılıkla uğraşıyorum. Dağcılık nedir, nasıl yapılır, Türkiye'de nerelerde yapılır bunlardan bahsedeceğiz. Kullanılan teknikler, kullanılan aletler, malzemelerin hepsini bu kanalda anlatacağız sizlere. Türkiye'de başlıca tırmanış yerleri Aladağlar dediğimiz Niğde Adana arasında bulunan dağcıların evi olarak gördüğü 30'dan fazla zirvesi olan bölge. En büyük zirvemiz Ağrı. Yaz ve kış olarak ayırdığımız tırmanışlar 3000 metre üzerine. Yan kolları olarak kaya tırmanışı, buzul tırmanışları, şelale tırmanışları yapılır. Hepsinin farklı kullanım teknikleri, farklı aletleri vardır. Bu kanalda hepsini sizlerle anlatacağız. Takipte kalın.